Merhaba arkadaşlar. Ben Rahmi Uzunoğlu. Bugün sizlerle beraber yine bir videoda buluşmak üzere kaldık. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, ıspanak fidanları dikeceğiz. Bunları videodan önce ben sudan çıkarttım. Su kültürü yapmaya çalıştım. Su kültürü ne demektir arkadaşlar? Size ben şöyle de söyleyeyim. Su kültürü yani arkadaşlar bir filiz olsun, bir dal olsun, bitki dalı olsun. Onu suda beklettirip de kök salmasını sağlamaktır. Ona su kültürü denilir arkadaşlar. Onu da özellikle bir detaylı videomuzda göstereceğiz. Arkadaşlar saksım böyle derin. Torf, e, torf ve iyi yanmış çiftlik gübresi var. Karışımın termit de var arkadaşlar. Yumurta kabukları da var içinde. Ispanaklarım da böyle. Yani arkadaşlar şöyle tek tük vermeye çalışmış. Ispanak yani biliyorsunuz suda mucize bir şekilde köklenir. Onları sizinle beraber dikeceğiz. Ben yine eldivenimi giyeyim. Evet arkadaşlar. Şöyle. Dikelim arkadaşlar şimdi sizinle beraber. Aslında şöyle parmağımı batırıp da da dikebilirim galiba. Ya da durun arkadaşlar, ilk önce e, eski yapraklarını bir alalım. Ondan sonra şöyle fırtına uçuyor da. Sizinle beraber ilk önce iki üç tane sizin eski yapraklarını alalım arkadaşlar. Sonra ben videomu keseceğim. Ee, sizin canınız sıkılmasın. iki üç dakika doluversin bitsin video diyerekten. Ee, şimdi arkadaşlar yani şöyle buruşmuş yaprakları çok dibinden almıyoruz çünkü yani ne olur ne olmaz diyerekten. Aldık arkadaşlar şöyle, hatta şuradan da alabiliriz. Böyle yapacağım. Bir tane daha gösterebilirim sizlere. Ee, şöyle bir ıspanak var. Onu da şöyle alıyorum. Dış yaprakları ya, çünkü ilk çıkan yap ilk çıkan yani sürgünleri olduğu için, yaşlı olduğu için de e, kararmaya başlıyor. Arkadaşlar ben videomu keseyim. E, eski yaprakları temizleyeyim. Ondan sonra sizinle beraber yine buluşacağız. Evet arkadaşlar, e, ıspanaklarımızın eski yapraklarını ya da çirkin yapraklarını aldık. Şimdi sizinle beraber dikimlerini göstereceğiz. Böyle yani eski yaprak vardı, aldık onları. Şurada bir tanecik daha kalmış, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, aldığımız yaprakları şöyle bir kovaya dolduruyoruz. Arkadaşlar yani isterseniz çöpe de atabilirsiniz. Ben atmıyorum. E, komposto yapıyorum bunlarla beraber, yani kompostoyu şişeye dolduruyorum. Yani bitki yaprakları olsun. Onlara sonra e, bir azıcık su döküyorum şişenin içinde ve bekletiyorum. Çürümeye bırakıyorum. Gübreleşiyor. Öyle yapabilirsiniz. İsterseniz de atabilirsiniz. Yani ben bitkilerim için yapıyorum böyle bir şey.
yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber dikelim bakalım. Bazıları yani ıspanakların kök vermemiş, bazıları da vermiş. Yani arkadaşlar mucize olan bir şey yani böyle ıspanak böyle tohumundan dikilir. Fidanından da dikenler vardır ama yani çoğunlukla tohumundan dikerler bazıları. Şöyle bir tane daha dikeyim arkadaşlar. Sonra da videoyu keseyim yani canınız sıkılmasın, sıkmasın videom sizlere diyerekten. Evet arkadaşlar, üçüncüyü de diktik. Videomu ben yarıda keseyim, sonra ee, başlatırım. Evet arkadaşlar, ıspanaklarımızı diktik. Sizler sıkılmasın diyerekten yine kestik. Ee, arkadaşlar yani her zaman dikildiği zaman çok bastırmasak bile kökleri hava almayacak derecede bastırmalıyız yani. Şöyle göstereyim size uygulamalı bir şekilde. Çok önemli bir şey çünkü bastırması. Ve diktik arkadaşlar. Sizlerle beraber yine suyumuzu vereceğiz. Eldivenimi artık çıkartabilirim. Şöyle. Arkadaşlar kusura da bakmayın da şey var, yer var. O yüzden yani iyi çekilemediyse affola. Biraz daha sulayacağım arkadaşlar. Bu sulama her bitkide olabilir ama arkadaşlar sukulent ve kaktüs türlerimizde olmaz. Çünkü onlar e, hemen e, nasıl desem size mikrop ve ter, nasıl denilebilir arkadaşlar ona, zarar görebilecek olduğu için onlara bir gün sonra verilir, bir gece sonra verilir ya da ne bileyim on gün sonra verilir. Can suyu veriyoruz biz sebzelere. Yani sukulent türlerimizden olmayanlara can suyunu verebiliriz hemen dikildikten sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dikildi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna ve videolarıma daha da fazla destek olabilmek istiyorsanız abone olmayı ve yorum kısmına da merak ettiğiniz bir şey olursa e, yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Antalya'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar yolluyorum. Hoşça kalın.